Oo, bir dakika bir dakika. <laughs> Ne yaptı lan o? İyi fake attık. Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün G T A beşteyiz. Peki bu G T A beşi nasıl aldık? Beleş, ücretsiz, bedavaya aldık.
Get paid.
Nasıl mı? Kanalda videosu var. Epic Games'ten indirebilirsiniz. Ayın yirmi birine kadar arkadaşlar. Bugün dedik indirdiğimiz oyuna bir girelim bakalım ne var ne yok.
Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Hadi bakalım.
Damn, this motherfucker got roller roof and everything, nigga.
Biraz alışmak lazım. Çok uzun süre oldu ben oynamayalı. G T A beş belki bir, bir buçuk yıldır, iki yıldır oynamıyorum.
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Gençler tamamen ücretsiz. Bence bu olayı kaçırmayın. Bu arada roleplay'lerle alakalı video ya da yayın yapmayı düşünüyoruz. Ne diyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın gençler.
Nice and slow for your bitch.
Lan araba çok döndü.
Shit, cool, homie.
Bu dönüşlerde bir sıkıntı var. Dönemiyorum.
Hey, watch out. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Bu elemanı şöyle bir takip etmeye devam edelim. Şu an story moda girdim.
So him and Tanya can smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Bunu yakalamaya çalışıyoruz. Çok ani dönüşler yapıyor.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
Eleman sıkıntı oluyor bizim için.
It's like it's an endless supply in this fucked up ass.
Kendi sanki yola bağlı gibi gidiyor.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
Hadi bakayım.
Yeah, that's cool.
Aha işte. Ne zaman çarpacağım diye bekliyordum. Aha burayı geçtik. Lan bunlar ne?
Oh, we filming shit here, huh?
Aa,
Trunk them things?
tam da zamanında. İyi sürüyorum ha yine. O kadar da evet. Nazar ettik. İyi sürüyorum dedim. Öyle kaldım yani.
Oh, shit.
Elemanı kaybetmemem lazım.
You nearly killed me.
Ayarları falan yapmam lazım. Bunun böyle bir kamera ayarı bilmem ne ayarları vardır illaki de.
Whatever you say. Hey, look out for yourself, dog.
Ben... Araba nasıl uçuyor abi?
Yeah, whatever you say.
<laughs> Abi her şeyi yıkıyorum ya. Böyle bir şey yok. Ona çarpmayayım.
Nigga ain't do some time over nickels and dimes.
Hadi bakayım.
I stick to repos, dog.
Hey, screw you too, homie.
Çok güzel. Ulan öyle bir dönüyor ki.
Man, I'm sorry, fool.
Dostum çekil. Bu nereye gitti şimdi? Ha, gördüm. Sola gitmiş. Allah'tan arada bir sanki yavaşlıyor gibi eleman.
Left through the parking lot.
Uh-huh.
Keep busting, homie.
Buraya mı giriyoruz? Tamam, girelim.
Whatever, homie.
Hop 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 hop. Devam edelim abi. Oğlum kocaman yollar var. Niye de öyle dar yerlerden gidiyorsun ki?
I'm gonna make a withdrawal, homie.
You dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Hop. Şuradan gidelim. Yavaş yavaş kontrolü sağlamaya başladım. Sorry. Evet. Şöyle bir gidelim bakalım. Geldik.
What you going to smoke the road for, fool?
<laughs> Adamın arabaya bak, benim arabaya bak.
Pull over so the traffic can flow through.
Haşata döndü bizim arabaya.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit.
I see you at the dealership.
Adam hiç vurmamış lan. Çizik falan yok.
Explain that shit my ass.
Ne yapıyoruz? Bir dakika. Ben böyle gittim ama polisten kaçmak lazım anladığım kadarıyla.
This don't make no fucking sense.
<laughs> Bir dakika bir dakika dostum, ben çıkışı bulamadım. Bunlar buradan geldi değil mi? Şöyle bir gidelim bakalım. Şuradan. Abi iyi geçiriyorum ya. Aha polis. O aradan geçerdim de o lastiği sokmasaydı olay bitmişti. E gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ben onu anlamadım ki. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Şu polislerden bir tam manasıyla bir kurtulalım. Ben sanki biraz kurtulduk gibi. Devam edelim abi direkt. Hadi bakalım. Aha önümde. Abi çok hızlı gidiyor. Kontrol şimdi kaybedeceğim. Bir yere toslayacağım yine.
Hey, look out for fools like me.
Evet, bir yere değil birine tosladım. Şuradan gidelim abi. Yani oyun güzel. <laughs> Yani oyun yeni bir oyun olmadığı için biz sadece şimdi oyunu ücretsiz aldık. Öyle bir turumuzu atıyoruz. Önde polis.
Nice drive.
Polisin önünde kaza yapmak nedir ya? Allah'tan araba patlamadı ha. Şöyle gidelim bakalım.
Lan bu polislerden kurtulamıyoruz mu? Ben onu anlamadım.
Man, you hit
Şöyle bir gidelim biraz daha. Arkadaşlar bence kaçırmayın. Kütüphanenize ekleyin. Sıkıntı yok. Kütüphaneye eklediğinizde sonradan da indirebiliyorsunuz. Bilgisayarınız gücü yetmese bile indirin abi. Sonradan imkanınız olur, alırsınız. Evet, polise arkadan bir vurdum. Polis bir dur polis. Uğraştırma polis beni. Dağlara taşlara çıkartma, gözünü seveyim. Benim araba niye sağ yapıyor ya? Lan. Mükemmel kullanıyorum ya. Böyle bir kullanma yok yani. Baksana kapı bile bozuldu. Evet, polisçikler yolu mu kapatıyor? Çıktık abi oradan. Çok güzel oldu. Oo, bak buradaki yollar daha güzelmiş. Şehirler arası yollara benziyor. Süper gidiyor.
my car, asshole.
Yok abi yok. Harbiden bir şey dememek lazım. Polisler sanki biraz saldı gibi. Buradan mı gidelim? Abi bu ne ya? <laughs> Sen dönersin ben dönmez miyim? Hop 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 hop. Hadi bakayım. Abi öyle gidiyorum. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum ama.
My car.
Hop şuradan dönelim abi aşağı. Kısa yoldan. Kökle abi gazı. Süpersin. Şuraya gidelim. Burası neymiş lan böyle? Özel bir yer mi? Askeriye mi lan burası yoksa? Dalıyorum ama. Hayda harbi lan asker. <laughs> Abi askeriyeye girdim. Tank var lan burada. Oha. Tanka geçirmek nedir? <laughs> Evet abi en sonunda tank durdurabildi yani bizi. Yani daha ne diyeyim. Şöyle ready deyince nereden başlıyor? Bir bakalım. Oha, ta buradan mı başlıyor? Şu arabaya bir baksanıza, şu an tertemiz.
Crap.
Bu taraftan gidelim. Hiç çarpmamaya çalışsak şöyle kurallara uyarak polisten kaçabilir miyiz? Belki kaçarız. Yani ya da hiçbir yere vurmadan. Şöyle bir gidelim.
Oo, bir dakika bir dakika. <laughs> Ne yaptı lan o? İyi fake attık. Abi vurmayacağım. Vurmak istemiyorum bir yerlere. Böyle kuma toprağa girdik. Dokunma dokunma. Bak temiz temiz gidiyorum. Hiç uğraştırma. Hiç dokunmuyorum. Bak ne güzel gidiyorum. Bana da dokunma yani. Oğlum bu arabanın şeyini çekince ne kadar kayıyor ya. Abi ışıklarda da duramam yani. Aha şey geldi. Tamam gidelim. Şükür lan kurtulduk. Helal. Bir dakika, üste mi gidiyoruz? Üste gidiyoruz herhalde. Aynen. Devam edelim. Şu görevimizi tamamlayalım gençler. Ondan sonra tamam, polislerden de kurtulduk. Süper oldu. Hadi bakayım. Ama tertemiz kullanıyorum ha. Yani kurallara uymuyorum ama derken evet, direğe çarptım. Burada aradan bir yere garaja falan giriyorduk. Öyle hatırlıyorum ben eskiden. Aynen. Evet arkadaşlar, bence ayın yirmi birine kadar oyunu indirin derim. Yani oyun güzel. Ücretsiz alabilirsiniz. yüz yetmiş T L civarında. Bugünkü videomuz buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
This racist insulted me. Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga? No, no, I'm not calling.